İzmir <clears throat> Arkeoloji Müzesi'nin seramik eserler salonu Ekrem Akurgal adına ithaf edilmiş. Kısmen onun kazdığı yerlerden de buluntular var. Salon oldukça tertipli bir şekilde düzenlenmiş. Her bir cam bölme e, değişik kazılardan çıkan e, buluntularla e, bezenmiş e, bir sergileme sistemi kullanılmış. Burası ilk bölüm Limantepe, yani Urla'nın e, iskelesinde, sahil kesiminde bulunan bir yerleşkenin yapılan kazısı. Bu oldukça eski bir yerleşke. Yani Neolitik çağa kadar uzandığı tahmin ediliyor. O dönemden bazı buluntular var. E, ancak yapılan ağırlıklı kazı erken Tunç devri veya Orta Tunç devri, yani milattan önce üç bin ve iki bin yıllarına denk gelen yerleşke katmanlarından bulunan e, ağırlıklı seramik ve kemik e, eserler. Bu taşlar sapan taşları, muhtemelen savunma maksadıyla kullanılan. Şurada küçük bir ayı figürünü diyor ama bu ayıdan çok boğaya benziyor. Figürünler genellikle seramik toprak karışımı bir malzemeden yapılıyor. Ancak güneşte piştiği için sağlam kalabiliyor. Bu dönemde e, terzilik veya tekstil de gelişmiş olsa gerek. Özellikle iğneler, makara, ahırşaklar, yani ip eğirmeye veya yün eğirmeye yarayan ahırşaklar kullanılmış.
Değişik maksatlı seramik ürünler, vazolar, hatta topraktan yapılmış mühürler dahi bulunmuş. Silah için kullanılan kalıpları görüyoruz. Bunlar taş veya seramik olma ihtimali var ama muhtemelen sert bir malzemedir. <clears throat> Limantepe buluntuları.